Bağladım nefsimi zincir yulara, dünyayı duvara astım, gel de gör. Rahatı huzuru attım kenara, çileyi bağrıma bastım, gel de gör. Yürüdüm, sel oldum, durdum, göl oldum, Mazluma, mağdura kıvrak dil oldum. Zulüm sıcağında serin yel oldum, Yürekten yüreğe estim, gel de gör. Sonu hatırladım, ilki duyunca, kula kul olmadım ömür boyunca. Hakkın zehrini içtim doyunca, batılın balına kustum, gel de gör. Ülfetim olmadı iriler ile, ağıla girmedim sürüler ile. Ölümden korkmayan diriler ile, selâmı sabahı kestim, gel de gör. Aşk ceylanı emzirince sütünü, taşa çalıp kırdım benlik putunu. Düşmanımdır inkârcının bütünü, Allah dostlarıdır dostum, gel de gör.